Bot bu ne oğlum? Bota bak. Oo, erkek ya. Oğlum RP emojisi ne yapıyorsun? Bot. Lan. Beni mi trollüyorsun lan?
Ya bot emojilerini yapma şurada.
Ya kardeş bırak bu RP emojilerini, bırak, boş ver. Al bak gözün gönlün emoji görsün al.
Bot emojilerini yapıyor hala.
Üstümüze üstümüze geliyor ama arada bir RP emojisi de yok. Yok mu başka gözün? Oy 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 oy, ne oluyor ne
Oluyor, ne oluyor?
Oo.
oluyor arkadaş?
<laughs>
Biz bir daha bayrak atmayalım. Bu trolle her zaman düşüyoruz çünkü.
Aynen ya.
Tamam dayı sensin. Bayraktan gelip bizi adam damar olanına çevir.
Aynen ya.